Selam sevgili arkadaşlarım. Bugün saç düzleştirici, saçlara ışıltı veren, saçlara hacim veren ve saçları iki kat hızlı uzatan, saçları pırıl pırıl parlatan bir tarif hazırladım sizlere. Saç kremi tarifi hazırladım arkadaşlar. Hemen tarife geçiyorum. Bir yemek kaşığı dolusu pirinç unu kullandım. Burada pirinç de kullanabilirsiniz. Fakat pirinç saçlara yapıştığı için pirinç unu kullanmak çok daha mantıklı arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da keten tohumu ilave ettikten sonra ikisini güzel bir şekilde karıştırıyorum. 2 su bardağı su ilave ediyorum. Suyu ilave ettikten sonra da pirinç unu suyun içinde eriyene kadar karıştırıyorum. Sonra ocağın üstüne götürüyorum. Küçük ocakta kaynayana kadar sürekli karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra da 10 dakika kadar bu şekilde kaynatıyorum arkadaşlar. Jelleşmeye başlıyor gördüğünüz gibi. 10 dakikanın içinde suyu da azalıyor. 10 dakika sonra da ocaktan alıyorum. Ama en az 10 dakika kadar kaynatmamız gerekiyor. Ve ılınması için bekletiyorum. Ocaktan aldığımda görüyorsunuz biraz sıvı kıvamda. Fakat şimdi bekledikçe biraz daha kıvamı koyu olacak. Keten tohumu jelini suyun içine bırakmaya devam ediyor çünkü. Son malzemeyi ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı dolusu Hindistan cevizi yağı ilave ettim. Eğer sıvıysa sizin Hindistan cevizi yağınız bir yemek kaşığı ilave etmelisiniz. Karışımım şu anda hala ılık halde. Hindistan cevizi de yavaş yavaş içinde eriyor gördüğünüz gibi. Hindistan cevizi yağını ilave ettikten sonra iyi bir şekilde karıştırıyorum ve ardından süzme işlemine geçeceğim. Gördüğünüz gibi kıvamı da oldukça koyulaştı. Bir süzgeç yardımıyla süzüyorum. Süzme işlemi de çok basit ve çok kolay oluyor arkadaşlar. Süzme işlemi de bittikten sonra saç kremimiz hazır hale geliyor. Saçları parlatacak, saçları düzleştirecek, saçlarımıza hacim kazandıracak, saçlarımızda dökülme varsa onları da azaltacak saç kremimiz şu anda hazır arkadaşlar. Saçlarımıza nasıl uyguluyoruz? Öncelikle saçlarımızı yıkamış olmamız gerekiyor. Temiz saça uyguluyoruz ve hafif nemli saça uyguluyoruz. Saçlarımıza boya sürer gibi saç dibinden saç ucuna sürüyoruz. Saç diplerine masaj yapıyoruz. Sonra bir tarak yardımıyla tarıyoruz. Saçlarımızı sarıyoruz. 30 dakika bu şekilde bekletiyoruz. 30 dakika sonra sadece duruluyoruz ve sonuç çok güzel oluyor arkadaşlar. Haftada 2 kez uygulayabiliyoruz. Tarifle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.